Merhaba arkadaşlar, ben diyetisyen Süleyman Kanat. Bugün size kabızlık sorununuza doğal bir çözüm sunacağım. Hazırsanız başlayalım. KabızlıkKürü için sadece üç malzemeye ihtiyacımız var. bir tatlı kaşığı keten tohumu, iki yemek kaşığı zeytinyağı ve iki adet kuru incir. İlk olarak kuru incirleri küçük parçalar halinde doğrayın. Küçük bir dokunuş etkisini arttırır. Bir kaba doğranmış incirleri ve bir tatlı kaşığı keten tohumunu ekleyin. Üzerine iki yemek kaşığı zeytinyağı ekleyin. Tüm malzemeleri güzelce karıştırın ve akşamdan sabaha kadar bekletin. Bu aşamada sabırlı olun. İyi bir sonuç için beklemek şart. Bu karışımın tamamını her sabah aç karnına tüketin. Bunu bir hafta boyunca düzenli olarak yapın. Bu küre ek olarak her gün bir saatlik yürüyüş ya da kırk beş dakikalık Leslie veya Zumba gibi hareketli egzersizleri hayatınıza mutlaka dahil edin. Hem eğlenceli hem de sağlıklı. Günlük bir bardak kefir veya şalgam içmeyi alışkanlık haline getirin. Sindirim sisteminiz buna bayılacak. Salatalarınıza iki yemek kaşığı zeytinyağı eklemeyi ihmal etmeyin. Lezzet ve sağlık bir arada. Ve en önemlisi günlük üç litre su içmeye özen gösterin. Bol su, bol rahatlık. Umarım bu öneriler kabızlık sorununuza çözüm olur. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Daha fazla pratik ve etkili tarif için bizimle kalın, sağlıcakla ve hoşça kalın.